Tera Yatırım'dan herkese günaydın. Yeni haftada yurt içinde gözler enflasyon ve faiz kararında olacak. TÜİK saat 10'da Şubat ayı enflasyon rakamlarını açıklayacak. Ocak ayında %5'ten fazla artan aylık enflasyonun Şubat'ta %3'ün altına inmesi bekleniyor. Yıllık enflasyon için beklenti ise %40 civarında. Öncü gösterge niteliğinde olan İstanbul enflasyonu Şubat'ta aylık bazda %3,19, yıllıkta %45,35 oldu. Bugün ayrıca ISO imalat PMI ile üretici fiyatları takip edilecek. Perşembe günü açıklanacak olan faiz kararı öncelikli olmak üzere hafta genelinde reel döviz kuru, hazine nakit dengesi ve piyasa katılımcıları anketi takip edilecek. Küresel takvimde PMI verilerinin yanı sıra ABD'den gelecek olan ADP özel sektör istihdamı, tarım dışı istihdam ve fabrika siparişleri ile Euro bölgesinden enflasyon, işsizlik ve büyüme verileri izlenecek. Geçtiğimiz hafta son işlem gününde %0,85 düşüşle 9658 seviyesinden haftayı tamamlayan BIST 100 endeksi için bugün yükselişe geçmesi halinde 9700, 9830 ve 9900 direnç noktaları olarak izlenecek. Aşağı yönlü hareketlerde ise 9600, 9450 ve 9200 destekleri önemli. Endeksin haftaya alımlarla başlamasını bekliyoruz. Ancak Şubat enflasyonunun beklentilerin altında gelmesi durumunda piyasanın bundan destek bulmasını bekleyebiliriz. Günün ilk verisi olan Çin imalat PMI beklentilerin üzerinde geldi. Asya piyasalarında alıcılı bir seyir öne çıkarken ABD vadelileri negatif seyrediyor. Bitcoin ABD Başkanı Trump'ın ABD kripto stratejik rezervini açıklamasının ardından yükselişe geçerek 95 bin dolar üstünü gördü. Cuma günü açıklanan verilere göre Türkiye ve İspanya 2024 yılında %3,2 ile OECD ülkeleri arasında en fazla büyüyen ülke ekonomilerine sahip oldu. Ve son olarak bugün Sabancı Holding ve Koza Altın'ın bilançolarının beklendiğini hatırlatalım. Herkese güzel bir gün, kazançlı bir hafta diliyorum.